Bugün yirmi Kasım. Aldım, almadım işlemi göstereceğim. Kaçırdım setup'ı. Ee, ilk önce haberleri göstereyim. İşsizlik haberleri vardı. Bir de kazançlar saatlik. Ee, bir de bugün long almamın ana sebebi dün Nvidia kazanç raporu geldi. O da R pozitif geldiği için zaten belliydi marketin bullish olacağı. Zaten dünkü hareketten de anlarsınız. Bir saate, e, dört saate baktım. Seans öncesinde şuradaki F V G'den tepki almış. O zaman hedefi de burasıdır marketin. Bir saate düştüm. Şunu kırmızı yapayım. Bir saatte bir şey yok zaten. on beş dakikaya geldim. sekiz buçuk şurada. sekiz buçuktan sonra F V G'ye döndü market. Şu F V G'ye. Ben de buradan long aradım. dokuz buçukta zaten market bu F V G'ye gelmiş. Bir dakikaya indim. F V G değdikten sonra M S S F V G arayacağım. M S S de burada. F V G burada. Buradan girdiğimde stop elli altı puan olduğu için swing low oluşmasını bekledim. Şu on beş dakikalık F V G'yi sileyim. Bu I T L oldu. Swing low oluştuktan sonra gireceksin. İstersen burayı hedeflersin. İstersen de bir saate çıkarsın. Burada bir saatlik F V G'nin girişini hedeflersin. Ben bir saatlik F V G'yi hedefleyecektim. Bu da iki nokta altı R oluyor. iki nokta sıfır altı R R oluyor. Ya güzel işlemdi de Allah aptallığıma kaçırdım işlemi ya. Diyecek bir şey yok. Buradan da market dönebilir büyük ihtimal ya da S and P buradaki F V G'den tepki alırsa on beş dakikada burada var mı? Evet. on beş dakikada sell side var. Büyük ihtimal S and P buradan tepkisini alır. Sonra dört saatlik high'a devam eder S and P'de. Tabii ki göreceğiz izleyip. Bakalım.
Ee, M S S soran vardı, onu da göstereyim. Ya çok basit bir şey yani. Sadece market yönünü anlarsan yeter yani. Market longsa bir tane buy side swing high'ın gövdeyle kapanmasını bekleyeceksin. Burada var mesela swing high. Ne yapıyor mum? Gövdeyle bunun üstünde kapatıyor. Bir de burada F V G oluşturuyor. Bu kadar basit abi. Ya bundan sonrakilerde break of structure ol- oluyor. B O S yani. Şimdi market short'a döndü diyelim. Buradaki de M S S oldu. Burada da F V G var. Şimdi buraya dönseydi market buradan short alıp burayı bir de burayı hedefleyecektin. Bu kadar. Basit yani. Şekil olarak bilsen yeter swing high ve swing low'ları. Hem bunu daha detaylı öğreneceğiniz bir sürü YouTube kanalı var abi. Hiç M S S videosu çekmeyle uğraşamam yani. Çok basit bir kavram. Bu kadar. Ben işlemi almadım. Benim hatam. Hadi Allah'a emanet.